Hepinize merhabalar arkadaşlar ben Nehir.
Ben Akay.
Bugün arkadaşlar bil bakalım kim oyununu açıp oynayacağız. Hemen başlayalım. O zaman bil bakalım kimi açıyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Bu Bil Bakalım oyunu küçük.
Bakın e, şöyle şeylerimiz var. Biz daha önceden bunu oynamıştık. Ve içinde de şöyle şeyler çıkıyor. Bakın böyle kartlarımız var. Burada hangi karakter alacağını belirliyorsun. Ee, hemen oynayalım. İlk önce bakın arkadaşlar şöyle şeyler var. Bunları böyle üste çıkarabiliyorsun.
Arkadaşlar merhaba. Biz bunları kendimiz taktık bunun oyunun içine. Şu şekilde şöyle bu karakterleri önce oyuna başlarken şöyle görünür hale getirmeniz gerekiyor. Sonra oynadıkça bunları saklıyorsunuz. İşinize yaramayan karakterleri saklıyorsunuz. Oyunun amacı karşı tarafın kartındaki kişiyi bilmek, tahmin etmek.
İlk tahmin eden kişi kazanıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tahmin edince yanlış bildiysen eğer sıran geçiyor.
Evet.
Şöyle
Şimdi o kartları ben size birer tane vereyim.
hemen.
Karıştırayım. Kullanım kılavuzunu okuyabilirsiniz. Arkadaşlar kartlar bende. Bunları karıştıracağım şimdi. Birer tane kart seçecek yarışmacılar.
Kırmızı taraftarı olduğum çok belli.
Evet üstteki onu da Nehir al. Ben göstereyim bu kartları.
Akay'ınki o.
Bakın bu Akay'ınki. Evet Nehir bunu bilmeye çalışacak. Akay gösterme.
Ya dediğine göre Akay'ın kız kesin.
Bu da Nehir'in kartı. Akay da bunu bilmeye çalışacak.
Değil.
Bunu nasıl bilmeye çalışacaklar? Sorular sorarak.
Arkadaşlar bu arada bakın şöyle şurada bir yer var. Onu böyle koyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Şimdi yakından görmeniz için böyle bir yaklaştırdık. İlk soruyu küçük yaşı küçük olandan başlıyoruz. İlk soruyu Akay soruyor.
Hmm, Seninkinin gözlüğü var mı?
Gözlüğü var mı diye sordu.
Evet veya hayır cevabı vereceğim arkadaşlar.
Evet, evet veya hayır cevabı verilebilecek bir soru sormanız lazım.
Hayır. Ay evet.
Evet dedi Nehir. Demek ki gözlüğü varmış. Şimdi Akay burada gözlüğü olmayanları kapatacak. Gözlüğü olmayanların hepsini kapatacak. Çünkü gözlüğü olanları bilmesi, gözlüğü olanları bırakması lazım ki bilmeye çalışması için. Akay kapatıyor.
Arkadaşlar bu arada burada isimleri İngiliz mi Japon mu ne?
İngilizce.
Anlamadım. İngilizmiş. İngilizceymiş. Bu arada e, şimdi o yazılışlarını şey yapacağım.
Bu az kaldı ya. Hmm.
Evet Akay çok şanslı. Gözlüğü var mı diye ilk soruyu çok güzel bir soru sordu.
Beş, beş tane kaldı benim.
Yalnız onu sallama Nehir görmesin. Bunu buraya takıyoruz.
Seninki
Evet Nehir soruyor şimdi.
seninki kız mı?
Evet.
Akay bu gözlüklü mü? Ha.
Kızmış arkadaşlar. O yüzden erkek olanları kapatıyorum.
Evet Nehir de güzel bir soru sordu. Belki yarısını kapatacak şu anda.
İlk soruyu aslında erkek mi kız mı diye başlamak mantıklı. Ama Akay öyle bir şanslı ki gözlüklü mü diye sordu. Gözlüklü çıkınca sadece 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı Akay'ın. Şu an çok şanslı Akay. Akay hadi bakalım ikinci soruyu sor.
Şimdi ben seninkinin şapkası var mı?
Hayır.
O zaman şapkası. Ya,
Ay bu
Evet.
dört tane kaldı benim.
Akay'ın 4 tane kaldı. Bence yanlış bir soruydu ama Akay sadece bir tane eleyebildi. Ee, Nehir'de sırası
Eee, benim e, Akay'a göre bir tahminim var. E, o- ama bunu söylemeyeceğim. Seninki beyaz saçlı mı diyorum.
Hayır.
Beyaz saçlı değil. O zaman
değil. Soru sırası Akay'da. Akay öyle bir soru sor ki bu dört taneden en az iki tanesini ele bence.
Seninkinin saçları siyah mı?
evet.
Ne?
Saçları siyah dedi Nehir.
Siyahımsı.
Akay tahmin edebilir bir sonraki elde.
Siyah olmayanları.
Evet siyah olmayanları eledi. Akay'ın tek seçeneği kaldı. Akay bir dahaki oyunda bilecek. Nehir'e dönüyoruz şimdi.
Seninki kara kız mı? Yani kara mı yüzü, zenci mi?
Bilmiyorum. He.
Siyah mı diye sordu. Akay'ınkinin rengi arkadaşlar böyle bir renk. O yüzden kara da sayılmaz. Buna şey diyelim kahverengi yüzlü diyelim Akay en iyisi. <laughs> Kahverengi yüzlü. Yani kara değil. Hayır diye cevap veriyor Akay.
Tam kara değil.
Evet, Nehir.
Tamam.
Şimdi sıra Akay'da. Akay tahminini alıyoruz.
Seninki sarah mı?
Yes.
Sara, evet. Çünkü Akay'ın burada sadece tek kaldı. Sadece şu kaldı.
Şöyle.
O yüzden Akay'ın tahmini hemen bildi Akay.
Benimki neydi biliyor musun?
Evet, bakın Nehir'in kartı da bu.
Benimki.
Bakayım.
Evet, Akay biraz şanslıydı.
Ay tam ben bunu tahmin edecektim. Bak şunlar arasında kalmıştım ben. Bu, bu ve şu arasında kaldım.
Evet, burada aslında Nehir daha çok kazanıyor bu oyunu ama bu oyunu Akay kazandı çünkü Akay şanslıydı.
Hadi bir daha.
Neden başta gözlüklü mü deyip evet cevabını alınca zaten çoğu elenmiş oldu. Ee, o yüzden bu oyunu Akay kazandı.
Hadi bir daha.
Ee, bir daha oynarız biz ama şu anda videomuzu burada bitiriyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımızı da izlemeyi de unutmayın. Görüşürüz.